Evet değerli dostlar, merhabalar. yirmi dokuz Ocak Perşembe iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Yasal uyarılarımızı yapalım. Herhangi bir şeyin garantisi olmadığını tekrar tekrar hatırlatalım değerli dostlar. Şampiyonlar Ligi bizim için güzel geçti. Hem gruplarda hem tahminlerde güzel olduğumuzu düşünüyoruz. Öncelikle dünkü videoda neler yaptığımıza bakalım. Evet değerli dostlar, Barcelona Kopenhag üstü var demiştik. Maç sonu bir ve var demiştik. Bizi yanıltmadı. Güzel bir şekilde geldi. Napoli Chelsea hep yarı kazanır dedik. Maç sonu iki dedik. Chelsea'ye güvenimiz tamdı. Yine bizi yanıltmadı, geldi. P S V Münih deplasman bir buçuk üstü çok güvendik. Canlı'dan yüksek misli de WhatsApp grubunda önerdik. Maç sonu bir iki, iki, iki ve iki buçuk üstte yine güzel orandan önerdik. Atletico Madrid iki bir kazanmasını bekledik. iki bir mağlup olduk. Büyük sürpriz yaptı. bir on dokuz oran verilmiş Atletico maçı kazandı. Ee, Uğurcan üç kurtarışta kaldı. dört de olabilirdi. Ee, şanssızlık oldu. Osimhen'in kaçırdığı goller var. bir ve var da gelebilirdi. Ee, buralarda biraz şanssızlık değerli dostlar. Ama genel olarak video iyiydi dünkü video. Bunu dile getirelim. Ee, kanala abone olmayan dostlarımız da sizlerden ricamız abone olsun. WhatsApp'ta tekliler güzeldi WhatsApp grubumuzda. dörtte üç maç önü teklisi, üçte üçte canlı teklisi. Ee, WhatsApp V I P grubumuzda yüzde elli indirimde bugün de geçerli olsun. Perşembe günde yine alımlar e, devam ediyor. Evet değerli dostlar, e, WhatsApp grubumuza da gelmek isteyen dostları kesinlikle bekleriz. Çok güzel oranlar veriyoruz. Yani iki oranı iki üç maçta bir on beş bir yirmilerle yakalamaya çalışmıyoruz. Oranlar ortada. Lizbon'un eksik e, Bilbao karşısında galip geleceğini tahmin etmek, Williams kardeşlerinin olmaması ve formsuz Napoli'nin bir şekilde yine e, sıkıntılar yaratıp savunmasında Chelsea'ye mağlup olması ve Barcelona'mızın yine gol yiyerek kazanması e, bizim üzerinde durduğumuz tercihlerdi. E, canlıdan deseniz zaten yine Chelsea aldık. Benfica çok sağlam bastırıyordu. Ev sahibi iki buçuk üstü aldık. E, ve tabii ki Bayern Münih bir sıfır öne geçti. yetmişlerden sonra bir gol daha inandık atacağına. E, yedi sonra attı. Güzel oldu. Sistem kuponumuzda da iki ve var vardı. O da geldi. Sistem kuponunda da dörtte kaldık. O da güzel geldi arkadaşlar. Onu da dile getirelim. E, dünkü başarımız güzeldi. WhatsApp grubumuza e, katılmak için Bize iletişim numaramızdan ulaşabilirsiniz. Bugün özel yine yüzde elli indirim geçerli. Ee, yarın itibariyle indirim falan olmayacak. Kesinlikle gelin, çok uygun. Herkes katılabilir. Ee, yüksek oranlı tercihlerimizden yararlanabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar tutarlı yüksek oran tercihlerine gitmeye çalışıyoruz değerli dostlar. Evet değerli dostlar, e, kanala abone olmayan dostlardan ricamız abone olsunlar. Bugün yine çok güzel bir video hazırladık. dört maçımız var. Hem ideal tercihleri hem yüksek oran tercihleri sizlere sunacağız. E, bizim benim programımın bu çerçevede gerçekleşmesini istiyorum. Hep ideal seçim isteyen ideal seçimi, yüksek oran isteyen e, öğrenci kardeşlerimiz oluyor. Yüksek oran tercihleri. Ama hiçbir şeyde garanti olmadığını hatırlatalım. Kesinlikle kesin kazanç diye bir şey yoktur. Sadece gelmek isteyen dostlarımızı bekleriz. Hem kanal destek olmak hem de e, bizi yakından tanımak, tercihlerimizi yakından görmek için gelmenizi beklerim. Maç saatine yakın WhatsApp grubumuz çok iyi oluyor. E, tercihlerimiz nasıl diyeyim, oranlar düşüyor, yükseliyor, kadrolara bakıyoruz. E, WhatsApp grubunun avantajları da bu şekilde değerli dostlar. Bugün ne yapacağız? E, dört tane maçımız var. E, dört tane güzel maç seçtik. Bunların yüksek oran ve ideal oran seçimlerini size sunacağız. Kanala abone olmayan dostlar lütfen abone olun artık. Yani gerçekten abone olup bir beğeni bırakıp bildirimlerinizi açın. Her gün iddaa tahminleri videosu var. Herkesten farkımız var. Öncelikle onu söyleyelim. Çünkü cesaretli oranlar veriyoruz. Bunu dile getirelim. Farkımız da bu. Sizlerden ricamız bu değerli dostlar. Hemen maçımıza geçelim. İlk maçımız temsilcimizin maçı. Steaua Bükreş Fenerbahçe. İlk yirmi dördü garanti. En son Aston Villa karşısında galip gelseydi daha üst sıraları hedefleyecekti ama olmadı. Sağlık olsun. Steaua Bükreş Fenerbahçe'ye uygun bir rakip. Hem Aston Villa mağlubiyeti, hafta içi Göztepe beraberliği Fenerbahçe'de tansiyonu yükseltti. Burada hemen bir tepki verip iki üç gol atıp maçı kazanabilir. İdeal tercih. Aynı Bayern Münih gibi dep bir buçuk almak isteyenlere değerli dostlar. Sağlama gitmek isteyenlere dep bir buçuk üst. Ama daha riskli bir, bir tık arttırmak isteyenler de bir buçuk üstte maç son iki. O da oran yükseltmek adına bir altmış bir yetmişleri bulan bir oranı var. Fenerbahçe e, gerçekten Steaua Bükreş'ten üstün. E, ben bir taktiksel bir maç oynayacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. iki sıfır iki bir bandında da maçı kazanacağını düşünüyorum. E, bunları söyleyeyim.
Bir sonraki maçımıza geçiyoruz değerli dostlar. dört tane güzel maç seçtim dedim. Bunların da arkasındayım. Stuttgart Young Boys. Young Boys dokuz puanda yirmi dördün içinde. Stuttgart kazanıp ilk sekizde yer almak istiyor. Roma'ya mağlup oldular. İlginç bir şekilde. Ben burada zevkli bir maç bekliyorum değerli dostlar. Stuttgart'tan en az üç gol atmasını bekliyorum. Ev sahibi iki buçuk üst seçeneği sizlere önereceğim. Burada farklı bir Stuttgart görebiliriz. Diğer bir seçenek ne değerli dostlar? iki buçuk üstte maç sonu bir. Ev sahibi iki buçuk üstü biraz riskli. iki buçuk üstte maç sonu bir. Biraz daha e, sağlama gitmek isteyenlere iki birde bitebilir. O zaman iki buçuk üstte bir seçeneği gelir. Ama ben en az üç gol beklediğim Stuttgart'ı sizlere sunmak isterim. Young Boys her ne kadar sahasında da iyi olsa e, deplasmanlarda biraz e, sıkıntılar var. Stuttgart'ta bu sezon beklenen performansı veriyor. En son bir Roma maçı kaza oldu ama onun haricinde beğendiğim bir Stuttgart var. Deniz Undav'la. E, gerçekten bana göre bu maçta çok ağır basacaktır. Çok sağlam oynayacaktır. E, bu maçımızı da sunalım. Evet, üç, üçüncü maçımıza geçmeden sık sık hatırlatmak durumunda kalıyorum. Çünkü abone olmuyoruz, videoyu beğenmiyoruz. Sizlerden ricamız bir abone olmanız, bir beğeni bırakmanız değerli dostlar. Evet, yine güvendiğim bir maç. Aston Villa Salzburg maçı. Çok zevkli bir maç bekliyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, Aston Villa kazanır. Oran düşük ama ben Salzburg'dan bir gol bekliyorum. Bu maçta tek tercih sunacağım. İdeal, riskli vesaire yok. Üst ve var kombosunu e, enfes bir orandan yani bir seksenleri geçiyor. bir doksanlardan bandından tek tercih e, bu maçta sizlere sunacağım değerli dostlar. bir seksen bir doksan bandını değerlendirebilirsiniz. Evet, dördüncü maçımıza geçiyoruz. Dördüncü maçımızda Real Betis Feyenoord. Real Betis cephesinden e, ilk sekiz için mücadele ediyor. Feyenoord da ilk yirmi dörde kalmak için mücadele ediyor. Zevkli bir maç bizleri bekliyor. İdeal seçimi iki buçuk üsttür. E, bir riskisi, bir tık risklisi de üst ve var kombosu denenebilir değerli dostlar. iki buçuk üstün oranı yine bir kırk beş, bir kırk beş bandında, üst ve var kombosu da bir altmış bir yetmişleri buluyor. Oran yükseltmek adına bunları değerlendirebilirsiniz. Evet, tercihlerimizi bir daha tekrar edelim. Fenerbahçe ideal seçimde bir buçuk üst iki gol atmasını bekliyoruz. Riskli seçim bir buçuk üstte maç sonu Fenerbahçe. Oran yükseltmek için değerli dostlar. Stuttgart ev sahibi iki buçuk riskli, iki buçuk üstte maç sonu bir ideal.
Direkt üst ve var kombosu. Real Betis iki buçuk üst, üst ve var kombosu da ikinci tercih değerli dostlar. Kanala abone olursanız çok seviniriz. Sizlerden ricamız e, WhatsApp'ı hatırlatalım. WhatsApp gerçekten güzel gidiyor. Bugün özelde yüzde elli indirimde değerli dostlar. Gelmek isteyen dostlarımızı bekleriz. on dakikada videoyu bırakalım, bitirelim dedik. Dünkü WhatsApp teklilerimizi de attık. Yine bugün de bülten yoğun. Maç saatine yakın kadroları vesaire. Yine maç saatine yakın tercihlerimizi vereceğiz. E, sağlıcakla kalın değerli dostlar. Hiçbir şeyin de e, garantisi olmadığını tekrardan hatırlatalım. E, sadece tercihlerimizi sunuyoruz. Hoşunuza gideni alın. Kendinizi üzmeyin. Kumar seviyesine de dökmeyin. Sizlerden ricamız bu işlerden zengin olan yok. Zevklik, takiplik alabilirsiniz. Tekrardan sağ olun. Sağlıcakla kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. bir sıfır iki var yine de kalın efendim. Herkese bol şanslar. E, Fenerbahçe, Fenerbahçe'mize de başarılar. İnşallah e, güzel bir galibiyet elde eder diyoruz. Ve yayınımızı bitiriyoruz. Herkes sağlıcakla kalsın. Ben Hüseyin Kanç. Sağ olun efendim.